Çok güzel bir proje için New York'a gidiyoruz.
Kendime çok fazla katkıda bulunacağımı düşünüyorum. Bu yüzden bomba gibi döneceğime inanıyorum.
Çok güzel bir ekiple beraberiz.
Evet, çok mutluyuz. Her şey çok güzel.
Çok mutluyum. New York'a gidiyoruz. Heyecanlıyım aynı zamanda.
Çok heyecanlıyım. Aslında daha önce yurt dışına çıktım ama Amerika biraz daha farklı hissettiriyor.